Bugün sizlerle rafya ipimizi nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Bu rafya ipimiz biliyorsunuz bu şekilde açılıyor. Aynı işlemi diğer bağlayacak olduğumuz ipte de yapıyoruz. Açtıktan sonra birbiri içine katarak şöyle biraz daha paylı olarak hem diğer kenardan hem öbür kenardan olacak şekilde bu şekilde katlıyoruz ve bastırıyoruz. Ve burada ipimizi dolarken parmağımıza buradan tutarak doluyoruz ki, e, bağladığımız nokta ayrılmasın. Şimdi burada tekrar yapacak olduğumuz işleme devam ediyoruz. Bakın şurada ekleme yerimiz var. Burayı örerken biraz daha kibar bir şekilde ördüğümüzde gayet temiz bir birleştirme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şöyle bir sonrakinde geçeyim. Daha sonra o noktayı göstereceğim. Bakın birleştirme yapmış olduğumuz yer tam olarak buraya denk geldi. Ve bunlar da diğer trabzanlarımız arasında neredeyse hiçbir fark yok. Bu şekilde birleştirmenizi yapabilirsiniz arkadaşlar.